Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İhkamul Ahkam İbn-i Dakik'il İd. El Hamis, laboratuvarın beşinci vecihi. Evet. Üstüdille bi itari aleyhissalatu vesselam alel ba'iri ala ennel vitre leyse bi vacib. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam deve üzerinde yola çıkarken ba'ir. Ba'ir, ibil, naka, cemel. Cemel erkeklere denilir. Naka dişiye denilir. İbil hepsine denilir. Ba'ir yüklü deveye denilir. Kur'an böyle kullanır. Kavramları bilirseniz günden güne ilim talebesi olmaya karar verilecektir. Üzülerek söylerim, bizim medreseler, ilahiyatçiler bu noktalara girmediği için ilimden müflis, sathi kalıyorlar. Demiş ki Allah Resulü bedba'ir üzerinde vitir kıldı. Alimler demiş ki vitir o zaman leyse bir vacip. Demek Hanefilere red. Kim demiş vitir vaciptir? Hanefi. İmam Ebu Hanife. Binaen ala mukaddimetin uhra. Bir mukaddime var, mukaddime. Ve ve ennel farda la yuqamu alar rahile. Babi kaide bu fard deve üzerine olmaz. Demek bundan anlaşılır ki bu farz yani vacip falan değildir. Rahile deve demek. Ve ennel farda muradifun lil vacib. Fard cumhura göre muradiftir. Fakat Hanefiler fard ile vacip muradif görmezler. Dakik Hanefilerin bir bakışı var. Usulül fıkh'ta en müddakik orada ben Hanefileri meylederim. O kadar ki akıllı davranıyorlar. Es-sadis kavlu gayre ennehu la yusalli aleyhel mektube. Kaide bu. Deve, rahile, arabada, seferde farz kılınmaz araba içinde. Kad yutemesseku bihi fi enne salatel fardi la tuedde alel rahile ve leyse bi kaviyyin fil istidlal. Katılmıyorum dedi. Bazıları bunu getirmişler rahile üzerinde, deve üzerinde, araba üzerinde namaz kılınmaz otobüste ben katılmıyorum, kavi değildir dedi. İbn-i Dakik. لِأَنَّهُ لَيْسَ فِي إِلَّا تَرْكُ الْفِعْلِ الْمَخْصُوص. Belli bir fiili terktir. Bak Resulullah'ın belli fiili terki olmuyor demek değildir. İşte burada alemi İslam, özellikle bazı selefi geçinen sathi çevreler, Allah Resulü yapmadı, öyleyse bid'adır. Allah Resulü terk etti, öyleyse bid'adır. Terkler ikiye bölünür. Ben mecbur bunu açayım.
Terk Allah Resulü özellikle terk maksuden. Bu delildir. Yapamazsın. Ama normal Resulullah Aleyhisselam bir fiili terk etmişse bunu birisi yaparsa bir daha işledin diyemez. İşte bu başlangıç, merkez ve nokta mühim bir noktadır. Gençler nereden buraya sapmaya gayret eder ve sapmışlar? Mutlak Resulullah'ın terki yapan bir insan bid'a ehli olmuştur. Bak gördünüz. وَلَيْسَ التَّرْكُ بِدَلِيلٍ عَلَى الْاِمْتِنَاعِ. Ben terki delil saymaz, saymam. İmtina'el fard ha. Onun için ben şunu söyleyeceğim. Adam uçaktadır. O da rahiledir. Namaz kılmadı. Otobüstedir. Sabah namazı bırakmıyorlar. Türkiye biliyorsun. Tuvalet için duruyorlar otobüsler. Ama adam namaz için durmaz sabah namazı. Öyle bir din derdi yok. Ebu Yusuf'e göre bu sabah namazı nasıl yapacağız? Ebu Yusuf fetva vermiş. Allah razı olsun. Şöyle kıbleye yönlendireceksin göksünü. Oturarak da olur ha. İki rekatını kılacaksın. Hocam ben abdesti nereden getireyim? Koltuklar var ya. Şöyle elini vuracağım, bu iş biter. Ve kıbleye yönlenip namazını kılabilirsin. Savaşın nedeni yok ki. Nice öyle namaz kılmak isteyenleri dışarıya atmışlar. Vay na otobüsü durdur Mavin Efendi. Savaşı çıkartan kişileri indirmişler. Ama bu bir yöntemdir. Ebu Yusuf'un yöntemi namaz üzerinde olur, kalbin bitmesi için inekten sonra bir daha kaza edebilirsin. Avde, kaza. Önemli bir noktaları işaret ettim. Kezalikel kelamu fi kavli illel farad fe innehu yedullu innema yedullu ala terki hazel fi'l. Terkül fi'l la yedullu ala imtina kema zekena. Terkül fi'l mümtene'dir demek değildir. Bak ikide bir İbn-i Dakik bu noktayı söyler. Allah bizi ve sizi ehli ilimden eylesin. Ve kad yuqalu inne duhule vaktil farida mimma yekthuru alel musafirin. Feterku salat laha alel rahile daimen ma'a fi'lin nevafil yuş'iru bil furkani beynehuma fil cevaz ve ademi. Yani birisi itiraz etmiş. Demiş ki namaz vaktinde gel Allah Resulü özel yapmadı ya, demek farzlar olmaz. Ama sünneti mutlaka deme olur. Ma'a ma yeteeyyedu bihi minel ma'na, bir manada destekliyor.
Ve huve enne salavatil mefruda kaliletun mahsura. Bel beş vakittir. Ama sünnetler ile değil. La yueddi nuzulu laha ila nuksanil matlub. Nuksan-ı matlubu pek eda etmez zaten bazen namaz kılıyor. Ve nevafil mursele la hasra laha. Nevafili mursele var. Bak nevafili müekkede ayrıdır. Namazla beraber kılınan onlar değil, murselesi. Yani genel sünnetler. Feyueddin nuzulu laha ila terkil matlumin teksire ve iştigalil misafir. O seni zikirden uzaklaştırır. Onun için buna fetva vermişler. Birisi de böyle itiraz etmiştir değerli kardeşim. Fakat bu ne kadar itiraz edilse de genel muhakkik alimlerin Ebu Yusuf başta olmak üzere bir insan gemide namaz kılabilir, farz da olsa, bir insan otobüste namaz kılabilir, uçakta da kılabilir. Alimlerin fetvası vardır. Mutlaka terk manasında imtinai ifade etmez. Bunu da böyle bilelim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.